Eber Gölü Oğuz kıyılarına O ne diyor lan? Çiçeren mi ne diyor bu Aynen. duruma? Aynen. Daha iki tane balığımız var. Sabah kaç oldu? Saat kaç lan? On iki buçuk. Geldik mi on iki buçuğa? Evet. Sabahın köründe geçtiğiniz iki tane balık tuttuk. Yarım çar kilo balığımız var. Heee. <laughs> evet. Sema böyle çay demlendi. Hadi iyi çıkmış mı bakalım ya. Ay bir şey kokusundan anlar hala Vay yürü. Hadi <laughs> yavrum ha. Kasasya balıkçı geldi. <gülüyor> Burada. Bir <laughs> <laughs> <Gülüşe> bak. <gülüyor> evet. <laughs> Aptı. Domates, biber, kaşar, zeytin. Ha onu çekmedim bak. Katmer. Somun ekmeği sadece. <laughs> Bir o. Ben o canlı da. Hop. Ya yavru ha. Ben lombalı. Ben gördüm, Ahmet ne diyorsun bu konuda? Şeylerini alalım. Görüşlerini alalım. Pantolon balıklarını tutmaya çalışıyoruz abi. Gördüğün gibi. Gelince cebine at gelir ha. O kadar getir Umut tuzu. Sabunla var lan. Umut çekmeceye de tuz var. Savunmalarla ne? şurada. Çok iyi yengin orada yılan ya. Bıra, şey, Bıra, makine, bayağı, ya, bayağı. makine ya, makine ya. ya ne? kayma lan. Bakacağım, Bakacağım lan, dur sen. Aa, Makine ya. oynasın. <laughs> ahmet ne ben? ahmet kabuğunu almaz. Şurada yatıyordum ben lan, o nereye gitti? Ahmet! Hadi lan! Hey! şey ben mi? İçeyip oradaydı hoca Lan soğuyunca ne hoca ya? Nasıl koyunca ne derdin? Sen arkadaş ne lan? Sen bu geçmeyin oğlum bana oğlum gelmiyor Sen ya Oturuyor. Mutlu ol. Başlasan kusarım hoca yemem. <laughs> Oğlum gelin alalım. <laughs> Hadi lan, hoca bu bizden önce başladı, bizim kuzbamız lazım şimdi. Hadi sofraya devam edelim. Hadi balıkçı! Küsür lan yemeyin, usta önce başlayın. Senin bal parmağı getirdik koca şey bak, kaymak vardı lan. Babam köründe kaldırdı biz lan. Of! Oh. Koca bir kaşkır bayın.